İnanamıyorum ya. Demek ki herif bunca zaman senin peşindeymiş ha? Benden Özlem'in intikamını almak istiyor. Daha Özlem'e ne oldu? Ben Özlem'i o geceden sonra bir daha görmedim ki.
Ne oldu o gece Batu? Ha? Ne oldu? Lütfen anlat bana.
Affedersin.
Ya ama en heyecanlı yerinde.
Ben geleceğim Özlem. Tamam mı?
Batu, nereye gidiyorsun?
Boş ver.
Ne demek boş ver ya? Ne demek boş ver? Böyle bir şey nasıl saklarsın benden? Ben de artık bu işin içindeyim, farkında değil misin?
Farkındayım Kumsal, farkındayım.
Özlem senin yüzünden konuşamadığını söyledi. Nasıl oldu? Ne yaptın da kız konuşamıyor? Anlat.
Kıza ne mi yaptım? Kumsal ben hep oyum değil mi? Ha? Hep o yanlışları yapan herifim değil mi? Ya tanıştığımız günden beri ben sana kendimi anlatmaya çalışıyorum. Evet leş gibi bir hayatım var. Başım hep belada, kavga ederim, küfrederim, kaçarım, saklanırım. Ama ben kimsenin konuşamamasına sebep olacak kadar canını yakmam. Bunu yapmam. Ya sen beni hiç mi tanımadın ya? He? Sen benim böyle biri olduğumu mu düşünüyorsun? Kumsal cevap ver.
Özür dilerim. Özür dilerim Batu.
Bak, bu akşam bu iş bitecek, tamam mı? Sen bana güveniyor musun, güvenmiyor musun? Yok eğer güvenmiyorsan bir daha yüz yüze bakmayalım. Güveniyorsan da bir daha asla benden şüphe etme. Kumsal son kez soruyorum, bana inanıyor musun?
İnanıyorum. İnanıyorum sana.